Herkese iyi akşamlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. İki deste belirledim bugün arkadaşlar. Bu ilişkide hala bir umut var mı? Videosu çekeceğim. Şöyle bir odaklanın iki desteğe de. Bu birinci destemiz. <clears throat> Bu da ikinci destemiz. Hangisini seçerseniz ona göre başlayacağım. Size biraz süre veriyorum seçmeniz için. Bir odaklanın bakalım taşlara. Birinci taşımız şöyle. İkinci taşımız da böyle. <clears throat> Bu ilişkide hala bir umut var mı? Hazırsanız ben ilk taşla başlayacağım. <coughs> Çok pardon. <coughs> Bu ilişkide bir umut var mı? Açalım bakalım. Dışarıdaki büyü blokaj, atalardan kalanlar, kadehlerin beşlisi, destek ve maske kartı geldi. Arkadaşlar, <clears throat> çok pardon. Burada bitmiş bir ilişkiden bahsediyorum. <clears throat> Bu kişi sizi dışarıda kalmış gibi hissettirmiş. Sizi üzmüş, kırmış ve size asla dürüst olmamış. Aslında bu o kişinin de suçu değil, biliyor musunuz? Geçmişten gelen karmaları, nesiller boyu ona aktarılan olumsuz kalıplar. O yüzden bu kişi bu ilişkiyi sürekli ertelemiş ve dürüst olmamış. Bakın bir büyü blokaj etkisi geldi arkadaşlar. Bu kişide. Ee, bu kişi şu an bu ilişkiye negatif enerji yayan birinin etkisi altında. Ve o yüzden bu ilişkiyi bitirmiş. Ee, sizin hayatınızda size destek olan birisi varsa bu konuda arkadaşlar, bir arkadaşınız olur, bir yakınınız olur bilmiyorum ama e, atıyorum bir kadınsanız, bir erkek arkadaşınız size destekte bulunuyorsa o kişinin de size duyguları olabilir bu arada. Yani size destek oluyor gibi gözüküyordur ama aslında size duyguları vardır. Ee, büyü blokaj etkisi benim ilk açılımda da gelmişti arkadaşlar. Yani böyle şeylerle uğraşanlar var mı bilmiyorum ama hiçbir aşk büyüyle, <laughs> blokajla engellenemez arkadaşlar. Sadece geciktirilir. Ee, burada da zaten bu kartlarda <clears throat> atalardan kalan kartında diyor ki yolculuğu aceleye getirmeyin, olumsuz kalıplar temizleniyor. Bu kişi eğer size dürüst davranmadıysa arkadaşlar, ailesinden dolayı olabilir. E, ailesinde sizi istemeyen insanlar vardır.
Kötü enerjilerini, negatif enerjilerini yayıyor olabilir. O yüzden bu kişi de size dışarıda kalmış gibi hissettirmiş olabilir. E, kalpte tezatlık savaş gibidir dedi burada kadehlerin beşlisi. Bu kişi kalbiyle aklını doğru orantılı kullanamıyor arkadaşlar. Bakın. Kılıç yedilisinde aklın başka, kalbin başka söyler. Aklı sendedir, kalbi başkasındadır. Ama burada gördüğüm kadarıyla kalbi sizde ama aklını çelmeye çalışan üçüncü etkiler, üçüncü durumlar var. Ve siz bu durumlardan dolayı kendinizi dışarıda kalmış gibi hissediyorsunuz. Şu an için bu ilişkide <clears throat> bu dışarıda kalmışlık biraz daha devam edecek. Siz belki size destek olan başka biriyle yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Anın enerjilerinde böyle gözüktü canlarım. Umarım hepinize şifa olur. Umarım yeni başlangıçlar size mutluluk getirir. Ama dediğim gibi bu ilişkide üçüncü kişi etkisi, yalan, üzüntü, yani Dallas gibi bir ilişki olmuş bu. Size yalan söylenmiş. Ama bu kişi bunu istediği için değil. Üçüncü kişiler müdahil olduğu için olmuş. O da kalbinde tezatlık yaşıyor. Merak etmeyin. Yani dediğim gibi siz bu kişiyi tamamen bitirebilirsiniz arkadaşlar. Yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Ama görünen o ki bu kişi kadehlerin beşlisiyle kendiyle savaşıyor. Çok ciddi karmaları var bu insanın arkadaşlarım. Anın enerjisinde böyle gözüktü. Bu ilişkide bir umut var mı? Belki. Ama sizin yeni biriyle başlangıcınız var mı? yüzde yetmiş. Peki. Gel gelelim ikinci destemize. Bu taşı seçen güzel arkadaşlarımın destesini açıyorum şimdi. Başarı, Cevheri Cihan, Masumiyet, Dinarların Padişahı, Yeni bir Şafak ve <laughs> Tılsım Onlusu. Arkadaşlar bu ilişkide umut yüzde yüz devam ediyor diyebilirim. yüzde yüz. Bu kişi size deliler gibi aşık. Hatta o kadar aşık ki kendisini sizden daha aşağıda varsayarak sizin masumiyetinizi kirleteceğini düşünen bir insandan bahsediyorum. Yani sizi korumak için kendinden bile uzak tutuyor bu kişi. Ve size diyor ki Cevheri Cihan, sen benim bu dünyada en çok sevdiğim kişisin. Sen benim bu dünyada başarı kazanmak istediğim kişisin.
Sen benim bu dünyada yeniden tamamlanmak istediğim kişisin. Hem de öyle böyle değil. Ben sana öyle bir geleceğim ki tam anlamıyla tamamlanmış bir şekilde ve bu ilişkiyi yeniden başlatacağım dediği bir süreçten geçeceksiniz arkadaşlar siz bu kişiyle. Bu desteği seçen arkadaşlarım, sizin için bu ilişki hala bitmedi. Hala bir umut var. Bir tamamlanma yaşayacağınızı görüyorum ben bu desteğiyle. O kadar iyi kalpli, yani sizi sevmemesi için hiçbir neden yok, biliyor musunuz? O masumiyetiniz, o iyi kalpliliğiniz ona o kadar iyi geliyor ki, onu o kadar besliyor ki sizi kendisine bile layık göremeyen bir insandan bahsediyoruz. Bakın o siyah gül, siz beyaz gülsünüz. Sizin ışığınızın altında eziliyor bu insan arkadaşlar. Ve diyor ki en kötüsü arkamızda kaldı. Heyecan verici yeni başlangıçlar bizi bekliyor dedi. E, bu grup için hala umut var arkadaşlarım. Alın, kabul edin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer, eğer beğendiyseniz arkadaşlar lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Bu kanalı büyütelim, genişletelim. E, bakmamı istediğiniz açılımlar varsa arkadaşlar lütfen yorumlarda yazın ki ben de bakabileyim. E, sizin adınızı açabilirim. Hiç problem yok. E, abone olmak zaten ücretsiz bir şey arkadaşlar. Abone olup bir kalp koymak, bir, bir, bir emoji koymak çok zor olmasa gerek. E, hepinize şifa olsun. Ben burada sizin kalbinizdeki enerjileri okumak için varım. Siz ne hissediyorsunuz? Karşınızdaki insan ne hissediyor? Biliyorsunuz enerjiler değişken şeylerdir ve onun için ben her gün açılım yapmaya çalışıyorum. Sizi rahatlatması açısından, karşınızdaki insan ne hissediyor onu bilmeniz açısından. O yüzden burada güzel bir kolektif oluşturabilirsek kendi aramızda ne açılım yapmamız gerektiğini de konuşabiliriz. Siz bana yazarsınız, ben ona göre açılım yaparım. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu da. Aboneliklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Mutlu hafta sonları.